Arkadaşlar herkese selam. Ne için toplandık? Bugün temizlik günü. Siz istediniz, ben yapıyorum. Full makyajlı temizlik yapmayan da bizden değildir yani. Şimdi bugün özellikle benim odam yine nasıl olduğunu ve ne olduğunu anlamadığım bir şekilde dağıldı. Dağılmayı tercih ediyor. Küçük olduğu için böyle olduğunu varsayıyorum. Ee, diğer taraflarda da çok az bir şeyler var. Tabii ben video çektiğim için biraz daha böyle foşur foşur bir şeyler yapacağım. Bir de son şöyle söyleyeyim. Ay bir de kız neden konuşamadım? Bir de son şöyle yapalım diyorum. Aslında günlük rutin gibi de bir şey olsun bu. Günlük rutin değil. Günlük vlog gibi de bir şey olsun istedim bu. Böyle e, salata malata bir şey de yapalım. Yani gün içinde ben bugün e, ben bugünümü nasıl geçiriyorsam size bunu vloglayacağım. Bu bir rutin değil. Sadece bugünümü nasıl geçiriyorsam onu vloglayacağım. Şalımı da e, açılmasın diye, yani temizlik yapacağım için kat kat giymek istemedim. Boynum açılıyordu. O yüzden şuradan tel toka ile tutturdum. Şuradan tutturdum falan. Şalıma çok takılmayın. Hadi bakalım. Verimli bir gün olsun. Hadi. Şimdi odanın size ilk halini gösteriyorum. Hemen burada manzarayı izlerken içtiğim çay bardağı da olmak üzere. Burası. <laughs> Çok utanıyorum gösterirken ama burası bu halde. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi benim çeyizlerim burada birikiyor. Ve o yüzden bu odamı zaten dağınık gösteriyor. Yani evet odam dağınık da hani bu da çok dağınık gösteriyor. Bir de şurası varmış. Pardon. Halledeceğiz. Şimdi diyorum ki ay, her bastığım bir şey yani. İlk buradan başlayalım. Kıyafet gibi şeyleri yatağın üstüne direkt atalım. Sonra orayı da ayrı yapalım diye düşündüm. Mesela kıyafetleri atıyorum direkt. Şimdi buradan bir şey nasıl buluyorum biliyor musunuz? Ee, şöyle. Kız o göründü mü? Neyse, görünmediğini varsayıyorum ki onu halletmişimdir ben şu an. Siz görmediniz onu zaten de. Ee, işte böyle böyle yapıyorum. Ha, buna ihtiyacım var deyip böyle alıp gidiyorum. Çözüm. Hadi. Aa, bir de ne diyeceğim? Arkadaşlar benim kargolarım geldi de bugün. Bu allık. Highlighter. Bu da gloss. Ha, rengi böyle. Şey, bunları da bir Reels videosunda veya bir videoda açarız. Bu tüm makyaj şeylerim gelsin. Bunlar da çeyiz için tabii ki de. Burada biraz böyle var. Açalım mı? Açalım mı? Yorumlara yazın. Bunu açalım mı beraber?
Bu çantamda olmasaymış ben ne kullanırmışım acaba? Burayı bu kadar açtık. O zaman çarşafımızı değiştirelim bari. Yastık kılıfı ve çarşaf. Eşyalarımı değer verdim. Ya şöyle aslında. Ee, şimdi ben eşyalarıma değer veriyorum. Tamam mı? Öyle. Mesela ben sadece eşyalarıma değer vermiyorum. Ben hayatımda olan kişilere de, eşyalara da, kıyafetlere de, e, her şeye anlam yükleyip her şeye çok Fazla değer veriyorum. Yani bunu sadece eşya olarak düşündüğümüzde şey oluyor. E, ya dünya şeyine işte ne bileyim bir eşyaya bu kadar değer verilmez. Bu da öyle değil. Ben bir arkadaşıma da çok değer veririm. Arkadaşlık ilişkime de çok değer veririm. Aynı zamanda özenle aldığım bir çantaya da çok değer veririm. Çünkü benim için ikisi de önemlidir. Sevdiğim her şeye özenle yaklaşmayı, onu böyle e, hayatımın sonuna kadar e, şey yapmayı, savunmayı ve korumayı seviyorum yani. Bu sadece eşyalarla bağdaştırılan bir şey değil. Bu da böyle bir hayat öyküsü. Çok yoruldum. Acaba bıraksam da vlog çekmesek. Tipim nasıl acaba şu anda? Kendime bir zoomluyorum şu an. <laughs> Güzel mi? <laughs> Artık her halime alıştınız ya. Hadi başlayalım. Şunu te- değiştirelim. Fışk fışk yapalım. Ama daha ton ton ton... <laughs> Alo Türkçe konuşmak istiyorum. Emre Aslan.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Şimdi makinayı almaya gideceğim. Öncesinde bu nevresim takımını da çıkarayım. Ee, yıkanmaya atayım. Haberiniz olsun. Şimdi burada benim şöyle bir şey yaşıyorum. Siz de yaşıyor musunuz? Şimdi yeri çektireceğim ya. Hani yer bana şu an kirli geliyor. Tabii ki de kirli değil de hani çektireceğim ya. Bunu şimdi aldım ya orada böyle silkeledim falan. Bunu tekrar yere koymak onu tekrar kirletmek gibi hissettiriyor. Bunu koyacak temiz bir köşe arıyorum sonra. Mesela şu an sandalyenin üzerine koyacağım.
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
Neyse. Hissediyorum şalım kaymaya başladı. Odam o kadar küçük ki yani sizi gerçekten hem ışığın aldığı hem gösterebileceğim alanı koyarken çok zorlanıyorum. Neyse bezi yıkadım. Ee, önce bir şuranın tozunu alayım, bir sileyim. Sonrası da sonra yani. Annem görse Diğer videomda da böyle bir yere takılmıştım. Arada olmuş. Şimdi ben buna e, yumuşatıcı su karıştırdım. Böyle kokusunu sevdiğim bir yumuşatıcı. Ve böyle e, burayı çektirdiğimde yastığıma ve yatağa bundan sıkıyorum. Zaten nevresim takımı da yumuşatıcı kokuyor ya. O zaman koku daha kalıcı oluyor ve daha güzel oluyor. Yine iyisiniz. Yine iyisiniz. Benden bir taktik öğrendiniz. Ya havalı havalı fıs fıs yapacaktım ya. Çeyiz e, Reels'ında şöyle yapacağım. Küçük çeyizleri Reels şeklinde Instagram'dan açacağım. Instagram adresimi her yere koyuyorum. Bu iş çok rahatlatıcı değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Ya ben burada çok sohbet ettim. Çok vakit kaybettim. Böyle olmaz. Şimdi çok hızlanıyoruz. Sohbet bitti. Hadi. Son bir şey söyleyeceğim. Olabildiğince burayı açık bırakıyorum ki temiz hava alabilsin. Böyle hani şey alabilsin. Yıkadım geldim. Buranın da bir yüzeysel tozunu alayım.
Hazır mıyız? Tam şimdi buraya Mimar Selim'in bir şarkısı var ya, evi gösterirken çalıyorlar. Onu koyacağım. Hadi bakalım. Şimdi mutfakta biraz bir şeyler var. Onları hızlıca toplayacağım. Ee, burada patlıcan var. Patlıcan çorbası yapacağım ama ben çok güzel yaparım. Ne alaka? Bazen çok saçma şeyler söylüyorum ya. Burada bir de patlıcan çorbası var. Ay <laughs> Burada patlıcan var. Patlıcan çorbası yapacağım bugün. Onları çeker miyim bilmiyorum. Aynı zamanda şuradaki düdüklüde de patates var. Patates salatası da yapmak istiyorum. Hızlıca burayı toplayalım. Bakalım onlara vaktimiz kalacak mı? Yarabbim şükür. Dağ başında.
Dağ başında soğuk varmış. Geçir.
Şimdi size patlıcan çorbasının tarifini vereceğim hızlı bir şekilde ve yapacağım. Boyumu küçültmem gerekiyordu ocağa yetişmesi için. Fedakarlık deyince de ben tereyağı bir kaşık. Uy. <laughs> Böyle. Biraz daha atıyorum ben. Sıvı yağ da atabilirsiniz. Size bağlı. Ben sıvı yağ da atacağım. Şimdi bir yemek kaşığı un. Keşke biraz tereyağı eriseydi. Hep sizin yüzünüzden. Hemen attım. Neyse. Az bir şey daha atıyorum çünkü bu benim böyle e, tatlandırdığını düşündüğüm totemlerim. E, bunu biraz göz kararı yapabilirsiniz. Neden? Çünkü işte e, unları yakmayacak şekilde bir tereyağı da kavrulması gerekiyor. Kokusu çıkana kadar. Yemekteyiz.
Bak bu şekilde. Ben kokusunun çıktığını düşünüyorum. Önceden e, közlenmiş patlıcanları. Burada bir veya iki patlıcan var benim tahminimce. Onu döküyoruz içine. Elim battı. Yakmıyoruz. Altı hep kısıkta. Çünkü yanmaya çok meyilli bence. Bilir kişiler yorumlarda şey yapabilir. Neden yanmaya meyilli olduğunu veya yanmaması için ne yapmam gerektiği hakkında beni uyarabilir. Yani hep ben mi bir şey anlatacağım? Biraz da siz bana bir şey anlatın. Bunu da yeterince karıştırdığınızı düşünüyorsanız, ki ben düşünüyorum şu anda, süt döküyoruz. Bir buçuk bardak. Önce bir bardağı dökeyim, sonra buçuğunu dökeceğim. Şimdi ben önce bu bir bardakla biraz ee, şey yapıyorum. Karıştırıyorum. Bu da iyice kaymış. Söylemiyorsunuz hiçbir şey. Yarım bardak daha. Yine elim battı. Bunu da göstereyim mi? Sizi çıkarmaya çok erindim. Böyle. Çok yoruldum ya. Şu an şey gibiyim. Bu espriyi yapmıştım. Orayı koydum mu bilmiyorum ama buraya kesin koyacağım. Dağ başında keçi var.
Dağ başında soğuk var mı?
Su kısmı göz kararı. Biraz nasıl kıvamını nasıl ayarlamak istiyorsanız ona göre. Ve ardından tuzunu da atıyoruz. Bitiyor. Bu sırada yanıyor. Bir saniye bir dökeyim de devamını öyle anlatayım. Suyunu döktükten sonra iki üç çay kaşığı tuz atabilirsiniz. Neden çay kaşığı diyorum? Çünkü bu e, tuzu şey yapmıyor. Yani tuzu ne kadar atarsanız atın tuzsuz oluyor günün sonunda. Şimdi bitirdiğimde bir de tadına bakarken çekeceğim. Çünkü ben felci geçirmek üzereyim size bunu anlatacağım diye. Neyse. Şimdi normalde patates salatası yapacaktım. Ama evde yeşile dair hiçbir şey kalmamış. Ben de bu patatesle hani yoğurt falan üstüne döktükleri bir şey var ya, adını hiç bilmiyorum gerçekten. Onu yapacağım. Tam olarak onu bilmiyorum da kendi damak zevkime uyan bir şey yapacağım. Dereotunun böyle ee, biraz tuz attım. Biraz da dereotunun böyle kurusu var. Yoğurt yaptım. Dümdüz yoğurt. Bir de üstüne böyle kırmızı toz biber pişirdim. Bu tabağa koyacaktım ama bu tabak e, çok küçük kalacak. Yeni bir tabak bulup geliyorum. Bu olur bence.
Sanat deyince de ben. Şimdi çorbam oldu ama bunu bir... E, bunun adı neydi? Bununla yapmak gerekiyor. Hazır mısınız? Şimdi emeklerimizin karşılığını alma vakti. Sizin için tadıyorum. Çok güzel. Çok yumuşak. Hmm. Bu da çok güzel gerçekten. Bu olması gereken şeye sanırım benzememiş ama önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım.
Önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım.
Makyajımı bir çıkartacağım. Sonra da kahve yapalım işte. Bak. Bakım yaparken başka ne? <laughs> Kendimi gördükçe. <laughs> Diğer kızların yanında benim tip. Ben de ama saç şeyi takmayayım mı? Şunları geçirelim. Hadi. Bu Korendi'den aldığım yağ bazlı temizleyici. Aslında ben bunu şey diye almıştım. Önce bunu alırım, sonra bir de normal e, jel temizleyici alırım diye almıştım. Ama sonra bir baktım ben onu almıyorum. Ben hep bunu kullanıyorum. Bakın buraya gelmiş. Şimdi hazır mısınız? Şimdi şöyle bir peeling var. Çünkü bunu çok kullanmayı ıslatıyor. Ne olabilir kız? Ben çorba yapmışım. Bunu mu yapamayacağım? Un gibi bir şey oldu bu. Şimdi kahve ve kremine geçelim.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben
Ay ilk yaktığımda çok güzel kokuyor ya.
Ben şimdi çok sıralama detaylarını bilmiyorum ama kendim mutlu hissettiğim gibi süreceğim. Bunun nemlendiricisini de alacağım. Çok güzel. Konuşacağım diye de şuralarıma sürmüşüm. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim günlük vlogum burada sonlanıyor. Sizin hoşunuza gitti mi? Bir gün içinde böyle neler yaptığımı, temizlik olsun, yemek, işte ne bileyim kahve falan. Bu tarz bir içerik hoşunuza gitti mi? Bu Instagram adresimi zaten takip ettiğiniz artık. Beğendiyseniz videomu beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna basmayı, varsa fikirleriniz yorumlara bırakmayı. Devamı gelecek. Hepinizi öpüyorum. Yeni videoda görüşmek üzere.